Bu arabaların birçok modelini çıkarmış. İşte X-Design, 1.4 Fever, Roland Garros gibi farklı modelleri var. Benim aracım X-Design modeli. Yani farklı farklı paket seçenekleri sunmuş Peugeot o yıllarda. Çok da önemi yok arkadaşlar. Mesela kiminde otomatik cam var. Tabii benim aracımda da var otomatik cam. Kiminde yok, kiminde çevirmeli, işte kiminde klima koymuş, kiminde koymamış. Her birine ayrı paket ismi vermiş. Çok da önemli değil açıkçası. Siz derli toplu bulursanız, derlisini, toplusunu, fiyatını da böyle güzel yakalarsanız kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Özellikle yakıt konusunda, işte parça maliyetleri konusunda veya ikinci el piyasası konusunda sizi hiçbir şekilde üzmeyecektir. Mesela ufak ailelere, yeni evlilere, gençlere çok fazla giden bir araç. Gençseniz, işte üniversite okuyorsanız, yeni evliyseniz ve en fazla bir çocuğunuz varsa, tabii bir çocuktan sonrası bu araç sizi bagaj bakımından üzer. Ben mesela İzmir'e gittim geldim, iki kişiydik. Ancak arka koltukları bile doldurduk. Çünkü iki tane valiz zar zor sığıyor arkaya. Koltuklara da koyuyorsunuz. Arka ayakları koltukların arasına koyuyorsunuz. O yüzden çok fazla bagaj konusunda memnun etmeyebilirsiniz ama yani bu fiyata bu bantlarda alabileceğiniz en iyi araçlardan bir tanesi. Ben mesela araç bakarken bu fiyatlarda bakıyorum, işte ne var? Fiat Albea var, Linea var, Palio var, işte Ford Escort var, Tofaş Şahin var, Tempra var, Tipo var. Yani bu tür araçların temizlerini gene 250 bin lira bantlarında istiyorlar. Hani 50 lira fazla verin, 300 lira verin, 270 liraya da bulursunuz, 350 liraya da bulursunuz. 30-40 lira fazla verin, Peugeot'a binin, daha tavsiye ederim. Yani benim tavsiyem bu yönde olur açıkçası. Baktığınız zaman arabada merkezi kilit var, iki cam otomatik, arkalar çevirmeli, klima var. Koltukları gayet rahat. Yukarı aşağı ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. İşte direksiyonu yine aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu fiyat bantlarında alabileceğiniz en iyi araçlardan bir tanesi bence kesinlikle Peugeot 206 arkadaşlar. Mesela klimayı açıyorsunuz. Arabanın içi zaten ufak olduğu için bir anda buz gibi yapıyor ve içeride üşüyebiliyorsunuz bile. Ben mesela İzmir'e gittim. İzmir sıcağını bilenler bilir. Uzun yolda araba gayet de 3. kademeye bile gerek duymadım. Çünkü 3. kademede çok fazla üşüyorsunuz. 2'de hatta bazı yer yer böyle 1. kademeye falan çektim klimayı. O yüzden kliması da gayet tatmin edici. Çünkü arabanın içi çok ufak olduğu için hacim olarak hemen ısınıyor veya soğuyor. Bu konuda da hiçbir şekilde sıkıntı çekmeyeceğinizi düşünüyorum açıkçası. Akyazı'yı bilenler bilir arkadaşlar. İtfaiye sokağının hemen arkasında Ferhat Oto Yıkama var. Orada iki yan yana dükkan var. Bir tarafında detailing yapılıyor. Komple arabanın kuaförünü falan yaptırabiliyorsunuz. Bir tarafında da normal oto yıkama var. O şekilde her iki hizmeti de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın hatta şuradan göstereyim. Burası girişi. Şöyle bakın gösteriyorum. Ferhat Oto Yıkama, sıralı pasta, boya koruma, far parlatma, detaylı temizlik, seramik kaplama, koltuk gibi bütün istediklerinizi burada yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geçelim.